Erken yattım, erken aydım ah mirim. Dedim az bir ayar ister şu nefsim. Yazdım çizdim, tamam dedim ve geldim. Mirim ne der bir duyayım istedim. Ey nefsim, aciz doğdun, pek çok oldu unuttun. El kadarcık bir velettin, boy tuttun. Büyüdün de neyi umdun, ne buldun? Hatırlarsan en evveli sen kuldun. Aklı yoldun, heves doldun, kuş oldun. Uçtun, döndün, bak tünedin, yoruldun. Şimdi girsen kabre de yük, tek postsun. Seni de say, o borçlara kim konsun? Demek gezdin, aklı orada unuttun. Yağmur, çamur, gezin, belki bulursun. Neyin var ki pek güvenir ulursun? Hangi amel sana darda yar olsun? Bir de gelmiş cennet ister şakırsın. Hadi oradan, utanmazsın, bedbahtsın. Sahi neye şifa oldun, dert savdın? Demek sen de Müslümansın, ne safsın. Her lüzumda uzak durdun, yok oldun. Yalan, yanlış ve düzendin, sen buydun. Ne sanır da şu kendini korursun? Neydi konu? Sözüm ona, sen kuldun. Kime, neye yardım ettin? Hep yoktun. Ne alması, yüke bile yük oldun. Düşün ya abi, dünya yansa mutlusun. Daha deme, söyle dilin bir sussun.
Sana sana ey nefsim, sana derim çok oldun. Koydum şura, al da tet git bavulun. Yettin gayrı, uydum, bittim, yoruldum. Sen, sen olmasan ben ne güzel bir kuldum. Halim yokken güldürürsün birader. Sanma sakın sen olmadan o gider. Elbet lüzum nefse gerek bir ayar. Her şey senle başlar biter sen kadar. Misal rüzgar uçar di mi boş bardak? Doldur suyu, sarın dua, bekle bak. Sarssa bile sade titrer, iç tekrar. Yani her şey biraz çaba, bir karar. Bu yol çetin, nefsi bilmek ilk durak. Bil ki yılmaz, bitmez onda hiç tuzak. Zor gelse de bilmeyesin durdurak. Yoksa gayret, medet sunmaz kul olmak. Yani demem yolun açık, yol ırak. Dene yorul, yorul ki yor. Hepsi, hepsi bu kadar.